Şu haritayı görüyor musunuz? Ebu Zübeyir'den aldığımız bilgiye göre ülkeye sokulmak isteyen patlayıcı eğer İstanbul'da bir noktada patlatılırsa şar bombasıyla birleştiğinde bir ilçe yok olabilir. Yüz binlerce vatandaşımız bu saldırıdan etkilenir.
Bildiğimiz kadarıyla bu daha planlarının ilk adımı.
Komutanım, nasıl bu kadar cani olabilirler?
Yıllardır her yolu denediler. Her türlü hadsizliği, her türlü pis yolu denediler. Ama bu son nokta.
Eğer amaçlarına ulaşırlarsa, ki ulaşamayacaklar, bu ülkenin üzerine çökecek olan kara bulutları temizlemek onlarca yıl sürer. Üreteceği travma bir nükleer reaktörün patlamasından 9 büyüklüğündeki bir depremin yıkımından daha fazla olur belki.
İzin vermeyeceğiz komutanım.
Geminin yanaştığı liman burası. Geminin adı, konteynerin numarası. Hepsi önünüzdeki dosyalarda var. Bu görev için İçişleri Bakanlığı tarafından özel olarak görevlendirildiniz. Emniyet güçlerimizle irtibat halinde olacaksınız. Ortak bir operasyonla inşallah bu belayı def edeceğiz.
İnşallah komutanım.
Şimdi sizden istediğim bu şerefsizlere güzel bir ders vermeniz. Bu ülkenin her daim, her türlü saldırıya karşı ne kadar güçlü olduğunu bir kez daha onlara hatırlatmanız. Gidin ve o konteynerin limandan ayrılmasına izin vermeyin. Yumruğumuzu vurun tepelerine.
Emredersiniz.
Aşık hiç sesin çıkmıyor.
Nasıl yani?
Belli ki operasyon başarısız olmuş.
Aşık?
Aslında görüştük.
Ne zaman yapıyoruz abi düğünü?
Oğlum bunun da aklı fikri düğünde. Çık kurtul şu psikolojiden artık ya. Tamam halloldu o mesele.
Siz de adamın üstüne çok gidiyorsunuz ya. Anlatacak işte. Anlatsana oğlum, ne oldu?
Anlatacak bir şey yok komutanım. Ceren Hanım'ın tayini çıkmış.
Ne diyorsun ya?
Vedalaştık, gönderdik.
Nasıl ya?
Öyle komutanım. Benim adım Aşık. Öyle de kalmaya devam edecek. Ben size dedim uzaktan sevmek iyidir diye. Seviyorsan git konuşma. Öyle uzaktan sev aga. Benim de hayat felsefem bu.
Kısmet be Haşim.
Ceren Hanım güzel, özel ve yetenekli bir hanımefendi. Öyle de kalmaya devam edecek. Komutanım bir türkü söyleyeyim mi?
Al işte. Gece gündüz türkü söyleyecek şimdi bu.
Söyle aslanım, istediğin kadar söyle. Benden sana izin.
Söyle söyle.
Emredersiniz komutanım. Hey on beşli, on beşli, Tokat yolları taşlı. Hey on beşli, on beşli, Tokat yolları taşlı. On beşliler gidiyor, yarimin gözü yaşlı. Aslan yarim kız senin adın Hediye. Ben dolandım sen de dolan, gel beriye. Fistan aldım endazesi 17'ye. Ben dolandım sen de dolan, gel beriye.
Alo oğlum.
Baba.
Neredesiniz?
Limandayız, bir şey mi oldu?
Yok. Ne durumdasınız onu öğrenmek istedim.
Limandayız, geldik.
Tamam. Yavuz.
Efendim baba? Baba?
Baba.
Bu iş bittikten sonra Derman'dan annene yaptıklarının hesabını sormadan ölmek yok. Tamam mı?
Merak etme. Son nefesimi vereceğimi bilsem de Derman'a izin vermeyeceğim.
Ben de oğlum. Ben de. Yavuz. Oğlum.
Efendim baba.
Kendinize dikkat edin.
Sağ ol baba, sen de. Hazır olun.
Hançer 2 hançer.
Hançer 2 dinlemede.
Görüş net mi?
Net.
Hava rüzgarlı mı?
Rüzgarlı. Ama affetmem.
Güzel.
Hançer, Hançer 2.
Hançer dinlemede.
Saat 9, 3 ve 11 yönünde gözcüler var.
Anlaşıldı. Sessizce.
Anlaşıldı.
Anlaşıldı.
Hançer, Hançer 3. Saat 9 yönü temiz.
Anlaşıldı.
Hançer hançer bir. 11 yönü temiz.
Anlaşıldı.
Hançer hançer 4. Saat 3'ünü artı bir temiz.
Anlaşıldı. Hançer unsurları, ilerliyoruz.
Ne oluyor lan?
Hançer 2 görüş. Olumsuz.
Çok hareketli.
İndir artık şunu.
Olumsuz. Tekrar ediyorum, olumsuz. Görüş yok.
Herkes yerini korusun.
Tır hareketlendi.
Hiçbir yere götüremezler Hançer 3.
Ulan Hançer 2. Tetiği çeken parmaklarını öpeceğim.
Hançer altı indir adamı.
Emredersiniz.
Hançer 2 destek atışı.
Emredersiniz.
Bombayı patlatacaklar, koruyun beni. Hançer unsurları geri çekilin.
Ne diyorsunuz komutanım?
Ne diyorsam onu yapın. Geri çekilin, ateşi kesin.
Komutanım, daha temizlemedik burayı.
Geri çekilmezseniz bomba patlayacak. Ateşi kesin, ateşi kesin.
Geri çekilince patlamayacak mı?
Ben anlamadım hiçbir şey.
İşte bu kadar. Yok öyle ya ama. Bu bombalar patlayacak. Ne oluyor?
Geri çekiliyorlar.
Tuzak kuruyorlardır. Geri çekilmez onlar. Onlar. Dedim tuzaktır bu diye.
Atış serbest, alanı temizleyin.
Şöyle komutanım. Bu ne aga?
Komutanım, bu kadar patlayıcıyla deprem olurdu İstanbul'da.
Artık olmayacak işte. Hallet şunu.
Emredersiniz.